Bütün başarı hikayeleri gibi bizimkisi de bir hayalle başladı. Çocukluk hayali. Nesilden nesile geçen bu sevdanın rengi kırmızı beyaz. Adı Pendikspor. Bu bizim yolculuğumuz. Biz bir aileyiz. Gücünü kırmızıdan alan, beyazın asaletine bürünen kocaman bir aile. Birlikte yürüdüğümüz bu yol bazen çamurlu, bazı günler yağmurlu, bazen de parçalı bulutlu olsa da biz bir söz verdik. Bulutların arasından yeniden doğan güneş olmaya inandık, inandırdık.
İstanbul'da çok önemli bir camia, çok önemli bir kulüp.
Pendikspor ailesi olarak her bir duyguyu beraber yaşadık. Başarılarımız, başarısızlığımız, sevinçlerimiz, üzüntülerimiz, kayıplarımız oldu. İnanmaktan, çok çalışmaktan ve hayallerimizden vazgeçmedik. Yeri geldi zorlandık, yeri geldi imkansızı başardık. Bu yıl hepimiz için diğerlerinden farklıydı. Şampiyonluğa attığımız her adımda umudu, sevinci, heyecanı ve tutkuyu bize inanan insanların gözlerinde gördük. Semt bizim, aşk bizim sloganları ile 90 dakika boyunca sahadaki 12. adam olarak bizleri düştüğümüzde kaldıran, sevinç gözyaşlarımıza ortak olan, taraftardan öte ailemiz Magnifico kupaya giden eşsiz yolda bizlere omuz verdi. Rakiplere duvar oldu. Tabii bu kıymetli kupa için 70 yıldır hizmet etmiş tüm başkan ve yönetimlere ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu gurur Pendik ailesine nasip olmuş oldu. 7'den 70'e her gözde bu sevinci görüyor, mutlu oluyoruz. Bu sezonun diğer sezonlara göre farklı bir yeri oldu. Yeniden yapılanmanın heyecanı, şampiyonluk parolamızın personellerimizden oyuncularımıza, taraftarlarımızdan yönetimimize kadar tek yürek ile benimsenmesi başarıya giden yolun önünü açtı. Bizleri zor dönemlerinden bu zamana bir arada tutan, ümidi kesmeyen belediye başkanımız, kulüp başkanımız ve değerli yönetim kuruluna sonsuz sevgiler.
Bizler Pendik Sporluyuz. En büyük gücü kırmızı beyaz renklerden, kazanma azmimizden, asla pes etmeyen yapımızdan alıyoruz. Makamların gelip geçici olduğunu biliyor, bu düstur ile hareket ediyoruz. Kazandığımız kupalar bizlerin onuru, şerefi olarak müzemizde gelecek nesillere sergilenecek. Gelin tüm salon Pendikspor'u tebessüm eden ifadelerimizle alkışlayalım. Hep bir ağızdan yüksek sesle Şampiyon Pendikspor, Şampiyon Pendikspor, Şampiyon Pendikspor.
Şampiyonluğunuz hayırlı olsun. Derine, derine, daha derine, adını kazı derime. Dikeni al canımın, yakışır güle.